Merhaba, Doktor Hamid Aydın ben. Majistral bir ürün kullanıyorsunuz veya Minoxidil kullanıyorsunuz. Yani saç dökülmenizi durdurmak için saçınıza bir ürün sürüyorsunuz ama her gün sürmek için yeterince vaktiniz yok veya bu konudaki protokole uyamıyorsunuz. Acaba bu ilaçtan fayda görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Başka bir seçenek sizin için söz konusu olabilir mi, olamaz mı? Yani her gün ilaç kullanmamak gibi bir seçenek söz konusu olabilir mi, olamaz mı? Saç dökülmesi için bu videoda ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, saça sürülen ürünler genel anlamıyla çoğunlukla akla hemen e, minoksidili getirir. Kadınlar için yüzde ikilik minoksidil formu, erkekler için yüzde beşlik minoksidil formu en çok dünyada kullanılan e, saç dökülmesini engelleyici ilaç kategorisindeki ürün diyebiliriz. Bunun e, solüsyon bazlı formları var, köpük bazlı olanları var. Hatta yağ karışımı iç, içerisinde bile e, kullanılan bazı topikal ürünler falan var saç dökülmesini durdurmak amacıyla. Son zamanlarda biliyorsunuz artık oyuna finasterid, dutasterid gibi başka e, onaylı ürünler de girdi. Alopesi üzerinde etkili olduğu kabul edilen ürünler de girdi. Dolayısıyla alan biraz genişledi. Ürünü kullanan kişi sayısı çok fazla arttı. Kişi sayısı çok fazla artınca yoğun yaşam temposu içerisinde insanların bu ürünleri her gün kullanmayla ilgili problemler de ortaya çıkmaya başladı. Ve bu konuda artık yeni çalışmalar yapıldı. Acaba ben minoksidili veya örneğin benim yazdığım gibi majistral yazan hekimlerin yazmış olduğu majistral bir ürünü her gün değil de haftanın belli günleri kullansam olur mu? Veya ben ürünü kullandıktan sonra saatlerce evde kalamıyorum. Yani bunun daha kısa bir formülü, daha hızlı bir formülü var mı yok mu? Bu video tam onunla alakalı olan bir durum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim size. Burada çoğu kişi, özellikle majistral için söylüyorum. Bakın minoksidil için değil, özellikle majistral köpük bazlı olan majistraller için, bizim reçete etmiş olduğumuz köpük bazlı ürünler için söylüyorum. Çoğu ürün için eğer trikofon bazlı bir ürün ise, köpük bazlı bir ürün ise kırk beş dakika saçlı deride kalması yeterli. Çoğu kişi bunu yanlış biliyor. Yani örneğin önemli bir görüşmeye gidecek, bir yemeğe gidecek, bir arkadaşıyla buluşacak, toplantıya gidecek, iş görüşmesi var. Saçlı derisine ürünü sürüp dışarı çıkmanın haricinde bir seçeneği yok. Evde de yeterince zamanı var, bir saat kadar hazırlanacak falan. Doğru olan ürünü sürmesi, hazırlanmaya başlaması, yaklaşık kırk beş dakika sonra da saçını durulaması. Bakın sabunlamasına gerek yok ama saçını durulaması. Arzu ederse de sabunlaması mümkün. Yani e, özellikle köpük bazlı bir ürünün içinde minoksidil olabilir, kafein olabilir, dutasterid olabilir, finasterid olabilir, e, başka örneğin fitoskalen olabilir. İçeriği her ne olursa olsun saçlı deride kırk beş dakika durması yeterli. kırk beş dakika sonra yıkayabilirsiniz. Öyle iki saat durması mecburi, sabaha kadar bekletmem gerekiyor, yirmi dört saat yıkamadan durmam gerekiyor gibi mecburiyetler falan yok. Önce bu hatayı düzeltelim. Dolayısıyla kırk beş dakika sizi çok fazla rahatlatacaktır. Bu videoyu da zaten bu konularda böyle teknik konular çok meraklı olan bir hastamın bana sorduğu sorularda ona anlattıklarımın çok fazla e, Doyurucu bilgiler olduğunu fark ettim. Ya dedim bu konuda muzdarip olan çok fazla hasta olabilir. En iyisi bunun videosunu çekelim. Onun için bu videoyu çekiyorum. Dolayısıyla o arkadaşıma, o hastama anlattığım şeyi bu videoda anlatıyorum. Herkes bundan faydalansın diye. Arkadaşlar burada haftanın günlerini yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi bakın birinci seçeneğimiz haftanın her günü bu ilacın, majistralin veya minoksidilin veya finasteridin topikal olarak saçlı deriye sürülmesidir. Ve ideal olan tedavi de budur. Onu söyleyeyim size. Her gün. Eğer minoksidil kullanıyorsanız bunu sabah akşam yapmak zorundasınız. Benim yazdığım gibi bir majistral, köpük bazlı bir majistral kullanıyorsanız sadece akşamları bir kez veya sabahları bir kez kullanmanız yeterli. Ama her gün olması icap ediyor. Dediğim gibi kırk beş dakika kalırsa bu sizin için yeterli olan bir süredir. İkinci seçenek, benim her gün bu işlemi yaptırmaya, e, yaptırmak gibi bir şansım yok. Çünkü bazı günler çok erken kalkıyorum, vardiyalı çalışıyorum gibi sebepler ile. Acaba ben bunu biraz daha az, yani haftanın belli günleri kullanabilir miyim? Evet, ikinci seçenek olarak kullanabilirsiniz. Pazartesi gününü kullandınız, salı gününü pas geçebilirsiniz. Çarşambayı kullandınız, perşembeyi pas geçebilirsiniz. Cuma'yı kullandınız, cumartesiyi pas geçebilirsiniz, pazarı kullandınız. Bunun gibi bir protokol de geliştirebilirsiniz. Yani bir gün dolu bir gün boş protokolü diyoruz biz buna. Minoxidil için bu çok geçerli değil. Çünkü minoxidilin yarılanma ömrü biraz daha kısa. Dolayısıyla yirmi dört saatten daha uzun minoxidil kullanım, kullanılmadığı dönemler e, majistrale göre biraz daha riski arttırabilecek olan durumlar. Bu sebeple yapılması gereken en doğru hareket minoxidil için her gün kullanılması e, şeylerden birisi. Yani on iki saatte bir yapılacak olan e, uygulamalardan biri atlanabilir. Örneğin minoxidil kullanıyorsanız sabah kullanımını e, bir gün yapabilirsiniz. Sadece sabahları örneğin kullanabilirsiniz. Akşam uygulamasını atlayabilirsiniz. Bunun gibi. Minoxidil ile ilgili detayları başka bir videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. yüzde ikilik ve beşlik formlar için. Bu daha fazla majistralle ilgili olan bir kullanım şeması olacak. Yani demek ki majistrali pazartesi kullandığınız salı atlayıp diğer günler kullanabilirsiniz. Üçüncü seçenek, pazartesi kullandığınız salı pas, çarşamba pas, perşembe kullandığınız cuma pas, cumartesi pas, pazartesi, e, pazar pas. Yani haftanın sadece iki günü kullanıyorsunuz. Pazartesi kullandınız ve perşembe günü kullandınız. Tabii ki bunların etkinliğinin tamamının birbirine denk olmasını bekleyemezsiniz. Örneğin şu protokolde bizim tedaviden beklentimiz olarak söylüyorum. Tedaviden göreceğiniz yarar olarak söylemiyorum. Tedavi, tedavi beklentisi, bu, te, bu protokolün beklentimizi karşılama oranı yüzde yüz olarak belirliyoruz. Yani her gün kullanırsanız, düzenli olarak aynı saatte kullanırsanız o tedaviden göreceğiniz hekimin beklentisi veya hastanın beklentisini karşılama oranı yüzde yüz. Burada o oran yüzde seksen beşlere, doksan ikilere kadar düşüyor. İkinci seçeneği seçtiğiniz zaman. Üçüncüde yüzde altmış beş yetmiş beşe düşüyor. Yani etkilerinin birbirine denk olduğunu söyleyemem. Böyle de kullanırsanız bu etkiyi görürsünüz. Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. İlacın kullanımında bir seyrekleşme, aranın açılması gibi bir riski göze aldığınız zaman etkinlikte de bir miktar azalma olabilir. Her zaman değil ama çok yoğun bir tempo içerisinde olduğunuz dönemlerde en azından bu seçenekleri de kullanma şansınız olduğunu bilin diye söylüyorum. Demek ki üstünden geçiyorum arkadaşlar. Bir, ilacın asgari kırk beş dakika saç derinizde majistralin kalması yeterli. İki, ideal olan her gün kullanmanız. Ee, yine ikinci sırada eğer her gün kullanamıyorsanız bir gün kullanıp bir gün kullanmadan geçebilirsiniz. Üçüncü sırada da her gün kullanmıyorsunuz. Haftanın iki gününü belirliyorsunuz. Bu pazartesi, perşembe olabilir, salı, cuma olabilir, çarşamba, cumartesi olabilir. Size kalmış yani iş temponuza ve sizin vereceğiniz bir karara bağlı. E, haftanın sadece iki gününü belirliyorsunuz. O iki günü kullanıp diğer günler kullanmıyorsunuz. Ama şunu unutmayacağız. Kullanımlar arasındaki süre ve gün miktarı arttıkça doğal olarak etkinliği, bakın burada yüzde yüz iken burada altmış beşe kadar, yani yüzde otuz beş civarında bir azalma söz konusu olabilir. Bu videoyu dediğim gibi saça sürülen majistraller için, köpük bazlı majistraller için hazırladım. Bir de bunun şey versiyonu var, Minoxidil versiyonu var. Bir sonraki videoda bu videoyu çok fazla uzatmamak için burada keseceğim. Eğer bu videoları yararlı buluyorsanız abone olmanızı tavsiye ederim. Bunların hakikaten saç dökülmesi üzerinde çok etkili videolar olduğunu düşünüyorum. Gerek izleyen hastalarım açısından, gerekse e, sağlık profesyonelleri, hemşireler ve özellikle doktorlar için de yararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü genç hekim arkadaşlar da yavaş yavaş bu konulara merak e, salıyorlar ama nasıl bir tedavi protokolü uygulayacaklarını bilmiyorlar. E, yirmi yılı aşkın bir süredir bu işlerle meşgul olduğumuzdan ötürü birikimimizi özellikle genç meslektaşlara aktarmak istiyorum. Onların hazır bir bilgi alarak hastalarına daha fazla faydalı olmalarını e, istiyorum. Bu sebebiyle bazı hastalar için böyle esneme şansımız olduğunu vurgulamak istiyorum. Ümit ediyorum video yerini bulmuştur. E, abone olursanız bir sonraki videodan, bir sonraki videoda bu videonun Minoxidil versiyonunu anlatacağım. Görüşmek üzere.